Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi e, Fears to Fathom Home Alone adlı bir korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Zaten e, evde tek başına filmini biliyorsunuzdur. Onunla alakalı bir oyun olacak arkadaşlar. Hemen buradan episodes diyelim. Şimdi oyun arkadaşlar yirmi dakikalık gibi bir oyun. E, normalde arkadaşlar oyun e, P C yani bilgisayarla ilgili bir oyundu arkadaşlar. Sadece bilgisayarlarda oynanabiliyordu. Şimdi arkadaşlar artık mobil versiyonu çıktığı için ben de e, mobil versiyonu oynayacağım sizlerle birlikte. Şimdi oyunumuza başlayalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakalım başımıza neler gelecek. Şunu ben şuraya alayım da. Bakalım biz oyunu bitirebilecek miyiz? Bugüne kadar tabii çoğu oyunu bitirdik. Bunu da bitiririz herhalde. Şimdi Temmuz mu diyor bilmiyorum, anlamadım ama Temmuz galiba. Neyse. Şimdi arkadaşlar oyunun özeti şöyle. Biz evde böyle ergeniz, yani ergen bir çocuğuz. Ailemiz e, hafta sonu için bir gezmeye gidiyorlar arkadaşlar. Biz de o sıra işte evdeyiz, tamam mı? Bizi evde bırakıyorlar ve evde başımıza bir şeyler geliyor. Bakalım. Yaz aylarında falan gidiyorlar arkadaşlar. Bakalım. Şimdi alarm çalacak galiba. Evet, alarm çalıyor. Evet, alarmımızı kapattık. Şuradan hemen çıkalım. Oyunun gerçekten grafikleri güzel. Bu tarz oyunlar e, video çekmeme rağmen kasıyor arkadaşlar. Zaten bir tık da aynı kastı. Onu gördünüz. Bir, bir tık kasabilir ama yapacak bir şey yok artık. Sonuçta bilgisayar oyunundan e, mobile geliyor. Şimdi biz burada ödevlerimizi falan yapıyoruz. Hemen yapalım. Evet, ödevlerini yaptı, bu kadar. Şimdi kalkıyoruz. Ve çıkalım bakalım. Ailemizden mesaj geldi. En başta ne yazmışlar bakalım. Wait, eh, when are you guys to back? E, eve ne zaman geri döneceksiniz diyor. Bir ailemiz dedim that the on are going back bank Monday honey. Did tell you yesterday. Sanırım pazartesi dedi galiba. İngilizcem umarım iyidir. Take care honey, sleep on time falan diyor işte. Biz ne yazmışız falan fistan.
Arkadaşlarımı eve çağırabilir miyim? Ödev için diyor bak. Altta zaten yazıyor. Çağırabilirsin. Ama çok geç saatlere kadar takılma diyor galiba. Bilmiyorum. Bir şey diyor ama İngilizce mi iyi mi bilmiyorum. Where are you back home falan. Eve pizza söyleyebilirim falan demiş. Yok, söylemene gerek yok. Lazanya yaptım, onu ye demiş. Şimdi bunu çekelim. Arkadaşlarımla ne mesajlaşmışım? Yo yo, selamlaşmaya bak. You coming to Jessica tomorrow. E, yarınki Jessica'ya geliyor musun diyor. Evet falan diyor, bilmem neler. Aman kapat geç işte ya. Çok da önemli değil arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. Kasma oyun, kasma. Dakika bir gol bir, şimdiden kasmaya başladı. Siz de arkadaşlar e, mobilini indirebilirsiniz. E, açıklamaya bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Lazanya bu galiba. Aldık yemeğimizi. Fırına atacağız. Tamam. Şu anda fırında pişiyor. Şurada bekliyoruz. Oğlum oyun şaka bir yana nasıl mobile koymuşlar baksana, çok garip. Sanırım oldu artık. Evet, yemeğimizi aldık. Oh ne güzel. Şimdi bizim eve tabi arkadaşlar bir psikopat gelecek, onu söyleyeyim yani. İşte bu kötü olacak. Işık falan yok mu lan? Allah Allah. Neyse devam edelim. Sesler geliyor ama. Şimdi biz herhalde buraya oturacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Televizyonu açtım. Vallahi açıldı. Bunu buraya bırakıyorum o zaman. Ve oturuyoruz. Mamamızı yiyeceğiz, mama. Ama hadi bismillahirrahmanirrahim. Hem film izliyoruz hem de yemek yiyoruz. Keyif de ne keyif. Aha o ne lan? Yukarı biri çıktı. Naneyi yedik. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben orada bir tane ayak gördüm, siyah. Evet, yemeğimizi hızlıca yedik. Kalk. At bunu ya, çok da önemli değil. İşte bunu götürelim, tezgaha bırakak. Bir şey olmaz.
Mesaj geldi ailemizden. Ne diyor ki? No need arting bilmemce Frederick cool mom falan pistan. Arkadaşlarımız ne yazmış? En son ne yazmışlar? Şuradan bakalım. Okey, bilmem neler fistan. Geç bunları da abicim. Geç. Şu anlık mesajları okuyamam. Ama gene de arada sırada bakıyorum arkadaşlar. Bir tık İngilizce anlıyorum. Bunu bıraktık, tamam mı? E şimdi yukarı gidiyorum o zaman. Gidiyorum ben artık, bismillah. Ne yazmışlar? Aile, annemiz yazmamış. Galiba yarın kişiye gelmiyor arkadaşlar. Geç bunu o zaman. Kapı kilitli. Açamıyorum lan. Eyvah eyvah. Kesin eve girdi. Nane yedik abicim. Ödev yapacağız sanırım. Evet. Şimdi ödevimizi yaptık. Ne diyor? T V. Televizyonu kapatacağız galiba. Değil mi? Evet, onu diyor. Televizyonu kapatacağız. Oğlum bir televizyon için aşağı mı ineceğim ben şimdi abi? Önüme yaratık maratık çıkmasın, korkarım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum bak. Kapattım. Oldu mu istediğin? Çık yukarı, çık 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 çık, koş. Koş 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 koş. Vallahi sesler geliyor. Şimdi ödevimizi yapıyoruz sanırım. Hayır, yapmıyoruz. Niye yapmıyoruz lan? Homework to before going to, to bed diyor. E ödevimi yapıyorum ya hacı. Ha, böyle yapıyormuşuz lan, ben de anlamamışım, pardon. Benim suçum. Saat on iki otuz sekiz gece herhalde, on iki otuz sekizden bahsediyorum. Sanırım artık yatacağız. İyi, kalk o zaman. İyi, artık yatalım. Mesaj geldi.
Ne yazmış ki annemiz? Ee, don't step to kids. İşte seni geç saatlere kadar görmeyeyim diyor. mister Paolo izlediğini görmeyeyim diyor. Neyse. O zaman yatalım. Evet, yatıyoruz arkadaşlar.
Bitti oyun. Evet arkadaşlar, normalde orada kapının, kapının açılması lazımdı ama fakat kapı açılmadı. Böyle zorlu bir oyun <laughs> oynadık işte arkadaşlar. Dediğim gibi video zaten yirmi dakikaya yakın oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize aynı şeyi yüz kere söyledim. Neyse, görüşmek üzere, hoşça kalın.